Merhaba arkadaşlar, Work and Travel ile alakalı dördüncü videom sizlerle. Bu videonun konu başlığı ise işveren mülakatta genel olarak ne gibi sorular soruluyor, onları cevaplayacağım. Bu video ise A2 ve B2 seviyesi arasında olan bu seviyelere hitap eden bir video olacak. Çünkü nedeni şu şekilde: B2'den sonraki üst seviyedeki İngilizce seviyeleri spontane soru sorabiliyor işveren. O yüzden de o seviyede İngilizcesi olanlar onları kolay bir şekilde cevaplayacağını düşünüyorum o spontane soruları. Ama zorluk çeken ise A2 ve B2 seviyesinde olanlar. O yüzden onlara bir yardım dokunsun diye bu videoyu çekiyorum. Mülakatın genelde ne gibi sorular soruyor, onları cevaplayayım arkadaşlar. Günün nasıl geçti? Hangi bölüm, hangi okulda okuyorsun? Bu programı neden seçtin? Bu programda Amerika'ya geldiğinde travel'da hangi yerleri gezmek istiyorsun? Hobilerin neler? Bu işle alakalı bir tecrüben var mı? İşle alakalı ne gibi şeyler biliyorsunuz? Ve mülakatı tamamladıktan sonra da kesinlikle şu soruyu soruyor. Eğer seçildiyseniz bu işe hangi tarihlerde başlangıç yapacaksınız? Hangi tarihte bitireceksiniz? Bunu soruyor arkadaşlar. Bunu zaten kesinlikle doğru şekilde cevaplamaya çalışın. Doğru bir şekilde cevaplamazsanız, yanlış bir tarih girerse sizi üzebilir. O yüzden bunu doğru bir şekilde yanıtlayın. Mülakatı geçtikten sonra da size diyor ki tebrikler, kazandınız. Bu şekilde işte size sponsor olanın paneline gidip iş teklifini onaylayın diyor arkadaşlar. Genelde bu soruları soruyorlar. Ben de size şimdi iş mülakatımda, geçen sene işveren mülakatımda ne gibi sorular geldi, ne gibi bir tecrübe yaşadım, onlardan bahsedeceğim. Ne gibi tecrübe yaşadım? İlk başta mülakata girdiğimde Skype'tan bir çağrı geldi. Çağrıyı kabul ettim. Zaten işvereni teklifini kabul ettikten sonra size bir iş mülakat tarihi veriyorlar. İşveren mülakat tarihi veriyorlar. Onu kabul ediyorsunuz. Ondan sonra Skype'da karşı tarafı takip isteği atıyorsunuz. Onlar takip isteğinizi kabul ediyor. Size bir çağrı yolluyor. Bir tarih belli olduğunda çağrı yolluyor. Onu kabul ediyorsunuz ve mülakata başlıyorsunuz. Ben mülakata girdiğimde bir tane kadınla tanışmıştım orada. İlk başta işte tanıştık. Günü nasıl geçti? Ben de iyi geçti. Sizin nasıl geçti falan derken dedi ki arkadaşıma devredeceğim. Arkadaşım seninle mülakata devam edecek. Onunla konuşacaksın. Tanıştığıma memnun oldum dedi. Ben de memnun oldum dedim. Sonra öbür arkadaşı gelmişti. O da 30-40 yaşlarında bir dayıydı. Onunla mülakatı devam etmiştik. O ise yine aynı şekilde aynı soruyu sordu. Günün nasıl geçti diye. Benim de iyi geçti. Okula gidip gelmiştim. Arkadaşlarımla vakit geçirdim demiştim. Sonra ise hangi okulda ve hangi bölümde okuyorsun demişti. Ben de Fırat Üniversitesi'nde yazılım mühendisliği okuyorum diye cevap vermiştim. O da o çok iyi, akıllısın, iyi bir bölümde okuyorsun demişti. Ben de teşekkür ederim. Ben bu alanda ilerlemek istiyorum. Yüksek lisans yapmak istiyorum. Veri bilimi alanında demiştim. O çok iyi falan demişti. Ama İngilizcemi geliştirmek istiyorum demiştim. Böyle arkadaşlar sürekli bir çaba içerisine girin. Çünkü işveren zaten sizi İşe kabul etmek için çabalıyor orada. Bir İngilizcenizi eğer kötü hissediyorsanız cümleler oluşturmaya çalışın. Karşı tarafa birazcık kendinizi aktarmaya çalışın. Zaten onlar bunu gördükçe şey yapıyor. Tamam diyor, bu buraya geldiğinde de zaten İngilizcesini geliştirmek için geliyor. Bir çaba içerisinde. Biz zaten sadece işle alakalı bir şeyler biliyor mu, işi sevecek mi, kabul alacak mı diye şey yapıyorlar. Size işle alakalı sorular soruyorlar. Bana hangi bölümde okuduğumu sorduktan sonra neden bu programı seçtin demişti. Ben de yeni bir kültür tanımak ve yeni insanlarla tanışmak ve İngilizcemi geliştirmek istiyorum demiştim. Sonra sen yeni bir kültür için neler yapacaksın falan demişti. Ben de işte lokum falan verebilirim demiştim. Arkadaki ilk tanıştığım kadın da şey demişti. Bunu hoşnut karşılamıştı ve Türk kahvesi ile alakalı bir cümle kurmuştu. Ama ne gibi cümle kurmuştu hatırlamıyorum ama Türk kahvesi geçmişti. İşte o zamanlarda İngilizcem çok iyi olmadığı için bunlara birazcık yenik düşüyordum. Orada bir gülüşüp kahkaha atıp sonraki soruya geçmişlerdi. Sonraki soruda ise dayı şey demişti bana. Bu işle alakalı bir tecrüben var mı? Bir işi biliyor musun falan. Ben de işle alakalı bilgilerimi aktardım karşıya. Bir ezber kelime öğrenmiştim. Zaten job offer'ınızda yazıyor bunları şunları yapacaksınız falan diye. Orayı okuyun. Oradaki kelimeleri aklınızda tutun. Çünkü kesinlikle soruyorlar işle alakalı ne yapacaksın, ne biliyorsun falan diye. Ezber bir şekilde onları karşıya sunmuştum. Sonra bana işle alakalı tecrüben var mı demişti. Ben de yazları, lise zamanları yazları buna benzer bir iş yaptığımı ama Amerika'da ilk işim olduğunu söylemiştim. Sonrası ise işle alakalı farklı bilgiler istiyor musun, sunabilir miyiz demişti kadın. Tabii ki de sunabilirsiniz demiştim. Benzer şeyleri anlatmıştı işle alakalı bilgi olarak. Sonrası ise işi kabul ediyor musun? Hangi tarihlerde çalışacaksın diye soruyu sorup sonra panele yönlendirmişlerdi, sponsor paneline. Benim de iş mülakatım bu şekilde kabul almıştı. Çok zorlandım mı? Zorlandım, heyecan yaptım. Ama şunu unutmayın, yapın, yapmayın demiyorum ama fazlasıyla heyecan yapmayın. Çünkü bu sefer de kendinizi karşıya aktaramıyorsunuz. Kendinizi zor duruma sokmayın arkadaşlar. Karşı tarafa da olumsuz yansımasın. Bunları söyleyebilirim. Zaten bu kısmı geçtikten sonrası en zoru da zaten vize mülakatı. Vize mülakatını da geçtikten sonrası ise çok kolay. Uçak biletini alıyorsunuz. Uçak biletini aldıktan sonra ise Amerika'ya iniyorsunuz. Orada da gümrük memurlarıyla karşılaşıyorsunuz. Orada da gümrük memurları neden geldin diye soru soruyor. Cem Yılmaz'ın skeci gibi. Buraya Work and Travel için geldim. İşte şu işte çalışacağım falan demeniz yeterli oluyor zaten. Onlar da çok şey yapmıyor.
Sonrası ise Amerika rüyaları gerçekleşmiş oluyor. İlerleyen videolarda ise arkadaşlar vize mülakatını hakkında sizlere tecrübemi aktaracağım. Geçen sene 28 Şubat'ta girmiştim. En erken giren kişilerden biriydim. 5-6 dakika bir vize mülakatı tecrübem olmuştu. Onları da sizlere aktaracağım arkadaşlar. Onun dışında aklınıza soru işareti varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.